Rusya'nın tahıl anlaşmasını askıya almasının üzerinden birkaç gün geçmesine rağmen tartışmalar sürüyor. Amerikalılar diyor ki Ruslara, siz dünyanın bu en az gelişmiş ülkelerini, fakir ülkelerini, en fakir ülkelerini, onların halklarını açlığa mahkum ediyorsunuz. Rusya cevaben diyor ki hayır, ben zaten bu fakir ülkelere 500 bin ton yardım yapacağım. 500 bin ton tahıl göndereceğim, gübre göndereceğim. Buralarda bir sorun yok. Onları açlığa mahkum etmiyorum. Zaten şu ana kadar bu anlaşma kapsamında gönderdiğimiz gemilerin götürdüğü Ukrayna tahılı da fakir ülkelere, fakir insanlara ulaşmıyordu. Bunlar dünyanın çeşitli piyasalarına, uluslararası piyasalara gidiyordu. Onun için hiç böyle fakirlik edebiyatı yapmayın. Asıl ben onlarla ilgiliyim. Bu kararı almamın nedeni de Karadeniz'de, Sivastopol'da benim Karadeniz filoma yapılan drone saldırıları. Onun için bu kararı aldım. Böyle bir drone saldırısının yapılmasının maliyetidir bu. Peki gerçek nerede? Aslında Batılılar kabul ediyor. Diyorlar ki evet, bunlar doğrudan böyle en fakir ülkelere ulaşmıyor. Ama özellikle uluslararası piyasalarda tahıl sevkiyatından sonra fiyatlar düştüğü için ve tedariki kolaylaştığı için bu ülkeler de bundan yararlanıyordu. Onun için yine bizim bu insanların açlığa mahkum edilmemesi için bu kararından Rusya'nın vazgeçmesi talebimiz geçerliliğini koruyor. Doğru, geçmişte de Putin ya aslında bu nereye, fakirlere mi gidiyor ki diye bir soru sormuştu. Birkaç hafta önce de söz etmişti. Bu sözler, Putin'in ağzından çıkan bu sözler aslında Sivastopol'daki gemilerine drone saldırısının da bir bahane olarak kullanıldığını şüphesiz akla getiriyor. Tahıl Anlaşması konusu Türkiye'yi yakından ilgilendiren bir konu. O yüzden Milli Savunma Bakanımız da çok ilgilendi. En azından bekleyen gemilerle, yani yükleme yapılmış ama denetim aşamasında olan bu gemilerle sevkiyat yapılması devam edebilir dedi. Bu yönde bir çaba içerisinde oldu. Bu doğru bir yaklaşım.
Ama yetmez tabii. Çünkü önemli olan Rusya'nın kararının geri çekilmesi, geriye çevrilmesi. Şu anda Ruslar her ne kadar İstanbul'daki koordinasyon merkezinden ayrılmamış olsalar da bir süre sonra ayrılma durumları ortaya çıkabilir veya yeni bir anlaşma, uzlaşma ortaya çıkabilir. Ona göre hareket edilir. Bu anlaşma çerçevesinde şu ana kadar 9 milyon tonun üzerinde, 10 milyon civarında tahıl ve gübre sevkiyatı yapılmıştı. Bunlar çok önemli. Özellikle böyle Somali, Yemen gibi açlıkla boğuşan ülkeler, onların hakları bakımından da gerçekten büyük bir değeri var. Türkiye için de büyük bir değeri var. Bizdeki fiyatları da etkiler. Biz de ihtiyaçlarımızı aynı zamanda uluslararası piyasalardan, Rusya'dan, Ukrayna'dan karşılıyoruz. Bunu kendi çıkarımız bakımından da kendi insanlarımız için de önemli izlememiz ve mümkünse Rusya'nın kararının geri çekilmesi için de aktif rol oynamamız, Birleşmiş Milletler'in de devreye girmesiyle böyle bir çaba içerisinde olmamız bir zaruret. Önümüzdeki günlerde de bu konunun izlenmesi bu şekilde ve çabaların sürdürülmesi büyük önem taşıyor. Bir başka konu Tayvan konusu. Tayvan şimdi neyle gündeme geldi yeniden? Daha önce işte hatırlarız hepimiz. İşte Pelosi'nin ziyareti, Tayvan'ın abluka altına alınması, Çin'in sert tepkileri vesaire. Ve en sonda Çin Komünist Partisi'nin kongresinde Xi Jinping'in ben Tayvan'la Çin'i barışçıl bir şekilde birleştireceğim sözü var. Tayvan'ın bağımsızlığına karşı çıkan, tek Çin politikasına vurgu yapan sözleri var. Bu yeni bir tırmanma gibi algılanmamıştı. Bir süre o gerilimli ortam, Tayvan boğazlarındaki o gerilimli ilişkiler yerini nispeten daha sakin, daha yönetilebilir, istikrarlı bir yöne çevirmişti. Şimdi yeni haber, bomba haber, Amerikan B-52 uçaklarının Avustralya'da Tindal hava üssüne konuşlanması oldu. Burada bir hava üssü yapıyorlar. Ayrıca hemen yanında büyük bir bakım tesisi söz konusu, kurulması söz konusu. Askeri istihbarat bakımından önem taşıyan bir tesisi de genişletmeyi öngörüyorlar.
Peki buna Çin'in tepkisi ne oldu? Çin dedi ki bu bölgesel istikrar ve barışa kesinlikle zarar verir. Başkaları aleyhine, sizin rakipleriniz veya muhalifleriniz aleyhine, karşıtlarınız aleyhine böyle onlara zarar verecek, onların savunmasına zarar verecek bu tür adımlar, bu tür yaklaşımlar, bu tür hareketler, eylemler karşılıklı güveni ortadan kaldırır dedi. Yani hiç bu gelişmeden memnun değiller. Çünkü B-52 uçakları buradan kalkıp pekala ana karasını, Çin ana karasını pekala vurabilecek durumdalar. B-52'nin önemi şu, B-52 Amerikan Hava Kuvvetleri'nin bel kemiği. Hani nasıl bizde F-16'lar bizim hava kuvvetlerimizin bel kemiği ise 60 yıldır Amerika'nın hava kuvvetlerinde de onun bel kemiğini oluşturan bu B-52 uçakları. B-52 uçakları hem konvansiyonel silah taşıyabiliyorlar hem de nükleer silah taşıyabiliyorlar. Dolayısıyla bir nükleer saldırı için de kullanılmaları pekala mümkün. Büyük bir adım, yani hafife alınmayacak bir adım. Bütün bu gelişmeler önümüzdeki dönemde de bu Tayvan geriliminin inişli çıkışlı seyir izlese de devam edeceğinin işaretleri. Peki Amerikalılar niye şimdi durup dururken orada böyle bir üs, B-52 konuşlandırma çabası içine giriyorlar? Niye buradaki istihbarat tesislerini genişletme ihtiyacı hissettiler? O da şu, Amerikan askeri analistlerinin tahminlerini revize ederek, yani Çin'in Tayvan'ı 2025 veya 27 gibi çok yakın bir tarihte işgal edebileceğine dair analizleri. Yani caydırma amaçlı diyorlar. Çin'i Tayvan'ı yutmaması için, zorla ele geçirmemesi için caydırma amaçlı olarak biz bunu yapıyoruz. Normalde Tayvan'ın bağımsız olması meselesi Amerikalıların da yani hayır biz Tayvan bağımsız olsun demiyoruz. Buna Tayvanlılar karar verir diyor. Ama Çin'in zorla girip burayı işgal etmesini de Tayvan'ı yutmasını da istemiyoruz. Zaten biz bu konuda bir yasa da kabul etmiş durumdayız. Tayvan İlişkiler Yasası. Onun için buna izin vermemiz söz konusu olmaz diyor. Tabii mesele Tayvan değil. Amerika'nın bütün bu bölgedeki, Asya Pasifik bölgesindeki stratejik çıkarlarıyla çok yakından ilgili. Amerika bütün stratejik trendlerde kilit önemde. Çin de bir nevi özellikle çevresinde bu tür ittifaklara, gelişmelere karşı Her geçen gün biraz daha bunları aşacak, kendi imkan ve kabiliyetlerini askeri anlamda da arttıracak, sadece siyasi veya ekonomik ilişkilerle değil, askeri anlamda da artırabilecek çabalar içerisinde bulunuyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum efendim.